Onu geç de ben çam ağacına çeyrek altın takan görgüsüz gördüm. Çok bozduk geleneği. Ön Türklerde güneş çok önemliydi. İnanışlarına göre gecelerin kısalıp gündüzlerin uzadığı yirmi iki Aralık tarihinde gece gündüzle amansız bir savaşa giriyor ve bu savaştan güneş zaferle çıkıyordu. Türkler işte bu zaferi yeniden doğuş olarak algılıyor ve hayat ağacı dedikleri Akçam ağacı altında kutlamalar yapıyorlardı. Bayramın adı Nardugan. Nar, güneş, Dugan, doğan. Yani Doğan Güneş Bayramı. Tanrı Ülgen'e dualar edilip ağacın altına hediyeler konduktan sonra dallarına da dilekler bağlanırmış. Aralarında kesin koca arayan yaşı geçkin kızlar da vardı. Yoksa bugünkü çul çaput bağlama geleneğimizin bir açıklaması olamazdı. Bu bayram için güzel giysiler giyinip evler temizlendikten sonra ağacın etrafında şarkı söylenip oyunlar oynanırmış. Yaşlıların ziyaret edilip ailelerin bir araya geldiği bayramın ömrü uzattığına ve uğur getirdiğine inanıyorlarmış. Yalnız ne kadar tatlı, ne kadar minnoşlarmış. Anti-aging gibi bayram yapmışlar ya. O dönemde yalnız Orta Asya'da yetişen akçam ağacı doğudan batıya yavaş yavaş ilerlerken Hunların Avrupa'ya gelmesiyle bilinirliğinin arttığı söyleniyor. Çam ağaçlarının kullanımı ülkeden ülkeye, inanıştan inanışa farklılık gösteriyordu. Mesela eski Mısır ve Çin'de ağacın dallarının ölümsüzlüğü sembolize ettiğine inanıyorlar ve yakınlarını uğurlarken bu ağaçtan yapılan çelenkler kullanıyorlardı. İskandinavlar şeytanı kaçırıp korkutmak ve kuşlara yuva yapmak için ambarlarını hala bu ağacın dallarıyla süslerler. Şeytanı geç de kuş yuvası nedir ya? Ben kalp İskandinavlar. Özellikle kaslı olan, renkli gözlü, uzun boylu, böyle o yumuş yumuş elleriyle kuş yuvası. Orta Çağ'da Adem ve Havva oyununun ana dekoru cennet bahçesi temalı çam ağacı iken aynı ağaç Almanya'da evlerde dekor olarak kullanılıyordu. bin sekiz yüzlere gelindiğinde Avrupa'da çam ağacı kalpler, çiçekler, böcekler, ışıklar, ekmekler, zartlar, zurtlarla süslenmeye başlamıştı. Yani ne bulursak ağaca takmaya başladık. Süslemesi ya da inanışı nasıl olursa olsun insanlığın tek bir ortak amacı varmış. Yeni yılın bolluk, bereket ve şans getirmesi.
Siz ağacınızı kurdunuz mu? Ha daha kurmadıysanız kurun. Çünkü iki üç ay sonra falan anca toplayacaksınız. O böyle tozlanacak, kenarda duracak falan. Yazık ama kültürümüzde var. Bak anlattım. Ön Türklerden falan geliyor yani. Düşün.